Courtney Williams ilk atışı başarılı değil. Savunma reboundu Bahar Çağlar. Bahar da hızla sırtı dönük top aldı. Zor bir atış başarılı değil. Bahar Çağlar savunma reboundu. Top hala Melisa'da. Şimdi atıyor. üç sayılık atış. Biraz kısa geldi. Bahar'dan iyi zamanlama. Son anda çevirdi. Hartley iyi kapattı Beşiktaş T R C İnşaat içeriği. Aradan çıkan Bahar Çağlar. Hızlı hücum şansı. Bahar.
Siyah Demir'in Kübra el üstünden üçlüyü gönderdi. İsabetli değil. Bahar.
Sinem Ataş boş kaldı. Atışında başarı sağlayamadı. Bahar Çağlar rebound katkısı verdi o pozisyonda, topu aldı.
Ayşegül'e geldi. Ayşegül fake'ine cevap aldı. Orta mesafe atışı isabetli değil Bahar. Sintina.
Alina Yagupova üç sayılık atış başarılı değil. Bahar Çağlar reboundu aldı bu kez.
Döndü, atışını kullandı. İsabetli değil Bahar. Savunma reboundunu çekti.
Çekti. Atışta başarı yok. Savunma reboundu Bahar Çağlar. elli bir otuz yedi ile on dört sayılık fark. on yediye kadar.